Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli izleyiciler, Ramazan-ı Şerif içerisinde oruç tutarken sakız çiğnemek acaba orucu bozar mı diye çokça sorulur. Şimdi buna cevap verebilmek için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Günümüzde üretilen sakızlarda ağızda çözülen katkı maddeleri var. Dolayısıyla ne kadar biz itina edersek edelim, ne kadar dikkat edersek edelim, bunların yutulması, kaçınılması mümkün değil. Yani kaçınılmaz. Bunlar yutuluyor. Dolayısıyla bu tür sakızları çiğnemek orucumuzu bozar. Çünkü vücudumuza bir şey karşı için. Ancak bazı sakızlar var. Mesela kenger sakızı bunlardan bir tanesi. İşte katkı yoktur bunlarda. Dolayısıyla daha önce çiğnenmiş olup hiçbir katkı maddesi yoksa şayet ve çiğnendiğinde de hiçbir azalma, hiçbir eksiklik oluşmuyorsa şayet bu sakızların çiğnenmesi orucu bozmaz. Ama velev ki bu şekilde sakız olsa bile oruçluyken bu tür sakızları çiğnemek mekruhtur. Çünkü niye? Karşı taraftaki insanlar bizim oruçlu olmadığımız zannına kapılabilirler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.